Osmanlı tokadının anlamının nereden geldiğini merak ettiniz mi? Bilgilendik kanalı sizin için araştırdı. Osmanlı tokadı sadece bir deyim değil, tarihin en korkutucu yakın dövüş tekniklerinden biri. Peki bu efsanevi vuruşun ardında nasıl bir gerçek yatıyor? Her şey Osmanlı ordusundaki özel askerlerin yani pençe ustalarının eğitimiyle başlardı. Bu askerler avuçlarını her gün zeytinyağı ile saatlerce mermer döverlerdi. Amaç kemikleşmiş bir silaha dönüştürmekti. Savaş meydanında kılıcı kırılan veya silahsız kalan bir askerin son umuduydu. Beklenmedik bir anda zırhı delebilen, atı devirebilen, hatta düşmanın boynunu kırabilen bu tokat anında zafer getirebilirdi. Ancak şöhretini sarayda kazandı. En bilinen hikaye Sultan dördüncü. Murad'a aittir. Ayak divanı sırasında isyan çıkaran bir yeniçeriye attığı tek bir tokatla isyancının oracıkta can verdiği rivayet edilir. Bu vuruş, padişahın mutlak gücünün ve devletin sarsılmaz otoritesinin bir ilanıydı. Yani Osmanlı tokadı, hem savaşçının son çaresi hem de bir imparatorluğun adalet ve güç sembolüydü. Daha fazlası için kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız.